Arkadaşlar iyi günler. Bu videomuzda sizlere görmüş olduğunuz çiçekli kelebek deseninin yapımını, tel sarım tekniklerini paylaşacağım. Burada benim kullandığım döngüsel kelebeklerden hemen hemen gördüğünüz gibi bakın şu kısımlarda da döngüsel ve şu çiçeklerin sap kısımları arkadaşlar, dal kısımları tek çivi, onların sarım teknikleri artı yapraklar burada gördüğünüz gibi kalp şeklinde, onların sarım tekniklerinden bahsedeceğim. Eserimiz güzel bir eser, kolay bir eser, fazla teknik istemeyen, sarımı, görüntüsü hoş bir eser. Daha önceki bu deseni yaptığımda arkadaşlar şu an sola doğru bakıyor kelebekler. Diğeri ilk yaptığım sağa doğru bakıyordu. Bu sefer çıktı aldığım kağıdın tersinden yaparak iki eseri yan yana, yani aynı duvara asıp birbirlerine bakacak şekilde yapmayı tasarladım. Dediğim gibi güzel, kolay bir eser. Öncelikle yapraklardan size bahsedeceğim arkadaşlar. Çivi çakım işlemi bittikten sonra özellikle kelebeklerin gördüğünüz gibi kanat kısımları arkadaşlar geniş olduğu için alt sargısını normal yapıp daha sonra düz yapabilirsiniz. Hasır şeklinde yapabilirsiniz. Öyle yaparsanız daha dolgun gözükür. Kelebeklerin orta kısımlarının alt sargısını yapın. Artı yaprakların, kalp şeklindeki yaprakların alt sargısını klasik olarak normal şekilde 8 çizilecek şekilde arkadaşlar alt sargısını yapıyoruz. Daha sonra her desenden birer tane yapılış şeklini sizlere tarif edeceğim. Görmüş olduğunuz arkadaşlar, bakın yaprak kalp şeklinde. Alt sargısını yaptıktan sonra bakın başlangıç yerimiz şu en iç kısım, en sivri kısım tuttuk. Daha sonra 1 1 1 giderken döngüsel, buradan da 1 1 yukarı gidiyoruz. Şuradaki çivilerle sağdaki çiviler eşit olmadığı için arkadaşlar yedirme tekniği uyguluyoruz. Yani şuradaki soldaki çivileri daha fazla sarım yapıyoruz. Sağdakilerine daha az yaparak arkadaşlar kaç çivimiz eksikse 2, 3, 3'te 1, 3'te 2 gibi sarımı gerçekleştiriyoruz. Yani soldaki çivilere sarım daha fazla olacak. Sağdakilere biraz daha az olacak. Yedirme tekniğini ben daha önce arkadaşlar sizlere önceki videolarımda bahsetmiştim. Bitiş yeri de yine aynı şekilde başladığımız yerde sarımı bitiriyoruz. Bu bütün hepsinde aynı arkadaşlar. Aynıysa çivi sayıları sıkıntı yok. Farklıysa hangi tarafı az ise ona daha fazla sarım yapmak şekliyle arkadaşlar sarımı tamamlıyoruz. Bakın başlangıç yerimiz buradan sola doğru giderken bakın şöyle şu şekil en aşağıya geldiği zaman da sarımı tamamlıyoruz. Buraya aşırı şekilde yığmanıza gerek yok. Sadece bitiş kısmının aynı yer olduğunu göstermeniz yeterli. Bütün kalplerde, yapraklarda diyeyim, kalp şeklindeki yapraklarda arkadaşlar başlangıç yerimiz gördüğünüz gibi bakın hep aynı. Yani birinde buradan başlarken diğerine şöyle başlamayın arkadaşlar. Görselliğinizi bozarsınız. Bakın bütün başlangıç yerlerimiz aynı kalplerde. İkinci aşamada arkadaşlar kelebek. 3 tane kelebeğimiz var gördüğünüz gibi. Şu en üstte sarı kelebekten size bahsedeyim. Burada iki teknik uyguladık. Kanatlarda döngüsel. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anten kısmında tek çivi olduğu için aynı dallarda gövde kısmında çiçeğin yaptığımız gibi burada da yapıyoruz. Başlangıç yerimiz arkadaşlar bu şekilde alttan başlamayın. Buradan biraz daha sizi zorlayabilir. Başlangıç yerimiz burası. Burada önemli olan arkadaşlar kalınlık. Kalınlığı ayarlamanız lazım. Yani tuttunuz. Şu kalınlığı elde edecek şekilde çivilerimizi atlıyoruz. Karşıya aldık. Daha sonra bu çiviye geçtik. Karşıya, ama dediğim gibi şu kalınlığı ne fazla kalın yapacaksınız. Yani şuradaki çiviyi değil de şuradan şuradaki çiviyi alırsanız arkadaşlar şöyle kalın bir şekil olur ve bu antenin şeklini bozar arkadaşlar. Onun için yani çivi atlamayı şuradaki telin kalınlığına göre ayarlıyoruz. Aldık, karşıya aldık. Aldık, karşıya. Bakın burada 2-3 çivi de atlayabilirsiniz. Ama atladığınız zaman şu aralardaki yerleri de doldurmanız lazım. Buradan da karşıya aldık ve tamamladık. Aynı şekilde üstteki antende başlangıç yerimiz burası arkadaşlar. Karşıya aldık. İkinci çiviye geçtik. Biraz daha aşağıya aldık. Buraya üçüncü çiviye geldik. Bakın daha aşağıya geldik. Ondan sonra bir bir aşağıya gidiyoruz ama aralarda boşluk kalmayacak. En son şu kısımdan, bakın şu kısımdan direkt aşağıya aldık ve iç kısmını doldurduk.
Antenlerimizin, kelebeğin antenlerimizin yapılış tarzı bu şekilde arkadaşlar. Burada bir baş kısmı var. Hatta ikinci de boyun kısmı diyelim ve gövde kısmı. Bunları da karşıya doğru aldık arkadaşlar, döngüsel. Aynı kelebeğin kanatlarında yaptığımız gibi karşıya doğru aldık, döngüsel. Burada da aynı şekilde en orta, en ucu aldık. Bir bir sola doğru giderken alttan da bir bir sağ yukarıya doğru gittik. Tam bir dolanımda arkadaşlar sarımı tamamladık. Geldik kanatlar arkadaşlar. Kanatlarda da aynı kalplerde olduğu gibi arkadaşlar başlangıç yerleri önemlidir. Bakın. İç kısım, iç kısım, başlangıç yerini söylüyorum. Ve en uç kısım. Bakın aldık. Buradan saat istikametin tersi 1 1 1 giderken buradan da 1 1 gideceğiz. Yalnız üstteki çivilerle alttaki çivilerin sayısı eşit olmadığı için bazı yerlerde hangi çivi azsa oralara biraz daha fazla o kısımdaki çiviyi kullanmak suretiyle aradaki çivi farkını tolere ediyoruz. Ve en son bitiş noktamızda başladığımız kısım aldık. Başlangıç yerimiz de burasıydı. 1 1 1 aşağı doğru giderken üstüne 1 1 gidiyoruz. Sadece çivi sayısı eşit değilse bazı yerlerde hangi tarafsa o taraftaki çiviyi daha fazla sarım yapmak suretiyle arkadaşlar eksik çiviyi eksik sayıdaki tarafı tolere ediyoruz. Diğer kanada gelelim. Aynı şekilde bakın başlangıç yerimiz aldık şu kısım. Buradan 1 1 1 gelirken buradan da sağa doğru 1 1 gidiyoruz. Bakın buradaki çivi biraz daha fazla olduğu için arkadaşlar şu kısımdaki sağ kısımdaki bana göre buradaki çivileri daha az kullanıyoruz. Buradaki çivileri daha fazla kullanmak suretiyle döngüsel sarımı tamamlıyoruz. Bakın bu kanat da aynı şekilde. Başlangıç yerimiz bakın şuradan şurası. Buradan da 1 1 1 yukarı çıkarken sağdan da 1 1. Yalnız burayı yaparken arkadaşlar şu kısmı yapabilmeniz için şu kısımda olmanız lazım. Eğer şu kısma gelip de şu arayı yapmaya çalışırsanız yapamazsınız. Onun için şu kısımlar dolmadan diğer kısımlara geçmemeniz gerekir. Tam bir döngüsel döndük. Bakın şuradan 1 1 1 geldik. Buradan gelirken de karşısındaki çiviler 1 1 1 gidiyor. En son bitiş noktamızda başladığımız bu nokta. Diğer kanat şeklimiz biraz daha diğerlerine göre daha kolay arkadaşlar.
Başlangıç yerimiz şu kısım 1 1 1 gelirken buradan da 1 1 1 geliyoruz. Saat istikametinin tersi, yani yıldız döngüsel sarım tekniğini kullanıyoruz. Bitiş noktamız da aynı şekilde. Bakın diğer kanatlarda da aynı şekilde arkadaşlar. Başlama ve bitiş noktası. Arkadaşlar şu şekilde başlarsanız kesinlikle şu şekil kesinlikle bitirmeyin veya başlamayın. Nasıl başladıysanız bütün kanatları aynı şekilde başlayın ve bitirin. Bakın daha şöyle geniş alıyorum. Kelebeklerin başlangıç ve bitiş noktaları aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gövde kısımları da anten kısımları da bakın hepsi aynı teknikle, aynı tarzla sarılmış desenler arkadaşlar. Antenlerde olduğu gibi arkadaşlar dal kısmını şimdi size kısaca tarif edeceğim. Böyle teferruatlı dallarda, yani dal geliyor, dal içerisinde küçük dallar geliyor. Bu şekildeki eserlerde arkadaşlar, desenlerde öncelikle bakın başlangıç yerimiz burası. Antende olduğu gibi karşıya aldık. Şu şekilde devam ettik. Şuraya geldik, bıraktık. Daha sonra üste geldik. Aynı şekilde sardık, bıraktık. Tabi burayı sararken de dal kısmını gördüğünüz gibi buraya da arada hemen ipi teli koparmadan arkadaşlar bu kısmı da hemen sarıp devam edebilirsiniz. Bakın geldik, geldik, bıraktık, geldik. İster buradan bırakın, ister aşağıda devam edin ama bırakalım. Bölüm bölüm hepsini yaptık. Bakın şu kısmı da yaptık. Dal kısmını yaptık. Yaprağın sap kısmını da yaptık. Evet, geldik aşağıya bıraktık. Geldik, bıraktık. Daha sonra ister en üstten başlayın. Yapmadığınız neresi kaldıysa yani şu kısım, şuraları yapmıştık zaten. İster şuradan başlayın, ister alttan başlayın, fark etmez. Komple sarıyoruz. Bakın kalınlığını ayarlamak suretiyle üstten bırakıyoruz. Soldaki dal da aynı şekilde arkadaşlar. Yaptık, bıraktık. Ondan sonra şu kısımdan başlıyoruz. Geldik. Anteni sardığımız gibi arkadaşlar. Şu kısmı geçerken de şurayı hemen doldurabilirsiniz. Geldik. Geldik aşağıya.
Ve sarımı tamamladık. Dal kısmında yaparken aynen kelebeklerin anten kısmında dediğimiz gibi kalınlıkları eşit şekilde olmasına dikkat edin. Ne çok kalın olsun ne çok ince olsun. Bir taraf nasılsa diğer tarafı da aynı şekilde yapmaya çalışın. Dediğim gibi eser görselliği çok güzel bir eser. Yapımı da kolay bir eser arkadaşlar. Zemin ve zemine göre renk çeşitlerini iyi ayarlamanız gerekir arkadaşlar. Onun için renk bilgisini muhakkak araştırın. Güzel renkler seçin ki emeğiniz boşa gitmesin. Bu eserle ilgili söyleyeceğim bilgiler bunlardan ibaret arkadaşlar. Sizlere kolay gelsin. İyi çalışmalar. Sorunuz olursa yorum kısmından bana yazın. Elimden geldiğince erken veya görmesem geç olarak da muhakkak cevap yazıyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.